Şimdi en son kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Ee, Hakan Fidan'ın beyanatıyla Arap kabileleri ayağa kaldırıldı. Efendim e, benzeri Kuzey Irak'ta falan çekildiler.
Ayak altından çekildi.
Amerikan bin yılcılar korktu. Siyoncularla birlikte bir plan kurdular. Dediler ki Türkiye'ye gelmeden evvel biz burada bir e, cennette bir cehennem yaratalım. Bir savaş hali oluşturalım. Ondan sonra da biz yapacağımızı biliyoruz. Bir savaş hali, onu birinci e, konuşmamızda, daha evvelki konuşmamızda anlatmıştık. E, buna bağlı olarak dün bir şey okudum da, ele geçirilen bir Hamaslı militan diyor ki diyor, Hamas'ın yöneticilerinin aileleri ve çocukları Türkiye'de ve Katar'da rahat. Bu yöneticiler niye bize böyle bir şey yaptı? Siz de okumuş olmalısınız. Zaten ben WhatsApp şeyden, Kengeç'te gördüm. Öyle mi? Gördün mü Cemil?
Ben ben görmedim abi.
Bunu bir ya bir anlam çıkartılmasın.
Gel, kaçırmış olabilirim belki.
Bir anlam çıkartılmasın da bir şey anlatıyoruz. O anlatın, anlattığımız şey de dayanaksız kalmasın. Yani şunu diyoruz. Bin yılcılar ve Siyoncular anlaştılar. Ee, bu anlaşma içerisinde Hamasçıların olduğu kanaatinde değiliz. Hamasçıların kisvesine büründürülmüş çevreden toplanan ameleler, C I A ajanları, bin yılcı Amerikan askerleri, taşa, işçiler, taşeron da değil, işçiler, P Y D, P, P K K bölgesinde, P K K biliyorsunuz iki üç gündür işte Metina kampından çekildi, bilmem nereden çekildi.
Taşeronlar.
Amerika'yı Deir Zor'un arkası altına doğru kovalıyorlar filan. Yani P K K da kaçıyor güneye. Kaçıp da nereye gidiyor? İşte ilk gittikleri yeri söylüyoruz biz. Bunlar İsrail'e Hamas kıyafeti altında saldırmış görünüyorlar. O bir savaş gerekçesi. Şimdi geldik gemiye. Peki gemi niye geldi? Gemiyi Amerikan devleti göndermedi. Gemi de kaçırıldı. Birinci gemi. Birinci gemiyi Amerikan bin yılcıları, Pentagon içerisindeki bin yılcılar, Deniz Kuvveti içerisindeki bin yılcılar gemiye el koydular, gemiyi kaçırdılar. İkinci gemiyi Amerikan devleti gönderdi. Yani bir uçak gemisi nükleer varken ikinci uçak gemisine niye ihtiyaç duydu Amerika'nın? Amerika sorusunun cevabı bu. Birinci gemi kendi gitmiş, bin yılcılar getirmiş, savaşa dahil olsun diye getirdiler.
Amerikan devleti, Biden hükümeti apar topar ikinci gemiyi gönderdi. İşte bu arada S S Liberty gemisi örneğinde olduğu gibi. Şu soruyu soralım. İsrail Hava Kuvvetleri içerisinde pilot olarak çalışan kaç tane bin yılcı Amerikalı var? Kaç tane CENTCOM'cu var? Ya da şöyle söyleyelim. beş yüz bine yakın olduğu söylenen, ki bana biraz abartılı bir rakam gibi geldi de, hadi biz yüz elli falan diyelim. yüz elli iki yüz bine varan İsrail ordusundan sadece on bin kişiyi sınıra indirebildi İsrail. Bir varoluş yok oluş kavgası veren İsrail neyi saklıyor geride? Sen yok oluyorsun. Birileri seni yok ediyor. Devletin yok oluyor, Siyonizm yok oluyor. Sen sınıra böyle bir durumda yüz elli binlik ordunun niye on bin tanesini gönderiyorsun? Ve on bin tanesi oraya sıkışıp kalıyor. Bu sorunun cevabını bilmiyoruz. Ancak şöyle bir tahminimiz var. Sadece on bin kişi İsrail ordusundan seçilen on bin tane Siyonist orada. Öteki ordunun diğer kalan tarafı, onlar Siyonizm konusunda çok fanatik değiller. Gitmiyorlar, inmiyorlar. Kimileri diyor ki bu o, o kuzey sınırına yığdılar, kuzeyden devam edecekler. Ya bizim köylülerde ki önce önce şu ağıdımızı bir ağlayalım. Önce kendi şu birinci ölümüzün ağıdını bir ağlayalım. Birinci savaş kapında Hamas'la vuruşuyorsun. Daha ortada Suriye savaşı yok. Oraya asker yığıyorsun. Veya eğer böyle bir düşüncen varsa yarıdan böl. yüz elli diye tahmin ettik. Kimileri dört yüz doksan diyenleri duydum ben, bilemiyorum doğrusu. yüz elli bin asker, hadi iki yüz olsun. iki yüz bin askerin yüzünü oraya, yüzünü oraya yığ. Güneye ve kuzeye yığ. Ve önce güneye yığdığın yüz elli bini sür bakalım Hamas'ın üstüne de. Ha biz diyelim ki o zaman e, yorum, bu yorumumuz doğru değil. Şimdi öyle diyemiyoruz. Ancak o kadar Siyonist çıkarmış. Onlar da korkuyor, giremiyorlar. İşte bu noktada Ee, Biden Amerika ikinci gemiyi gönderdi. Biden e, İsrail'e gelmek üzere hazırlandı. Bu savaşı durdurayım diye. Hatta hatırlarsanız savaşın ilk günlerinde hükümet cephesinden e, İsrail'e sakın e, şey e, kara harekatı yapma, barışla hallet vesaire gibi ılımlı mesajlar gelmişti. Daha sonra Biden doğrudan doğruya kendi Twitter hesabından da benzeri şeyler yazdı. Hala yazmaya devam ediyor. Gemiyi, gemi, kaçırılan gemiyi aman savaşa dahil etmeyeyim diye gel, gönderdi ikinci uçak gemisini ve kendisi de geldi, yetmedi.
Önleme yapıyor.
Ve şimdi e, İsrail Siyonist akıl diyor ki ben yok oluyorum, senin gemini memini dinlemem. Seni de savaşa dahil ederim. S S Liberty hikayesi tam da böyle bir hikayedir. bin dokuz yüz altmış yedi yılında Araplarla savaşırken Yom Kippur Savaşları, Oruçlu Günler Savaşı.